Hepinize merhaba arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi bir sürü korkunç, değişik, iğrenç yaratık var. Bu yaratıklardan biri bebek askerin tankını bu hale getirdi. Biz de bunu kimin yaptığını bulmak için burada toplandık.
Dur canım arkadaşım, abone olup like atarak desteğini göster. Arkadaşlar abone olanlara sözüm yok. Sizi gerçekten çok seviyorum. Destekleriniz için teşekkür ederim. Ama aramızda abone olmayan çok fazla kişi var. Lütfen siz de ailemize katılın. Abone olarak ve like atarak desteklerinizi gösterin. Eğer ki yaptıysanız videomuza en heyecanlı kısımla devam ediyoruz.
Bu iğrenç yaratıklardan hangisinin bunu yaptığını bulursak onu kaslı fakir ailesinin yanına göndereceğiz. Ve kaslı fakir ailesi de onun icabına bakacak. Bunu yapan kişiyi bulun ve çabuk aşağı yollayın.
Evet, biraz yumruklarımızın tadına baksın.
Bakalım doğru kişiyi aşağı gönderebilecek miyiz? Hep beraber göreceğiz.
Bebek asker üzülme oğlum, bulacağız bunu yapanı.
Bulalım babacım ya, bu tank bana zimmetli hale geldi.
Ulan bebek asker bunu yapanı bulmazsak komutan bizim kafamızı kırar.
Merak etmeyin arkadaşlar, bulacağız.
Seninle güzel iş çıkarttık. <laughs>
Wednesday ile ikimiz beraber yaptık bunu.
Sus sus, biri duyacak şimdi, sus.
Kimse duymaz, kimse bilmiyor bizim yaptığımızı.
Babacım ben o zaman sorguya başlıyorum. Bakalım bu iğrenç yaratıklardan hangisi benim tankımı patlattı göreceğiz. Ama önce silah ihtiyacımız var. Bakalım burada neler varmış. Oo, bir sürü güzel silah. Alalım şunları, alalım. Tamam, bunlar yeterli. Şimdi sorgumuza başlayalım. Uy, şunun çirkinliğine bak.
Çirkin senin babandır.
Hı? Bana mı dedi o?
Ee, yok babacım yok, ben halledeceğim, sen merak etme. Ulan sen ne diyorsun benim babama?
Ne diyeceğim? Çirkin diyorum işte. <laughs>
Ulan sen benim babama çirkin demeden önce kendine baktın mı? Şu tipine bak, sen çok mu güzelsin?
Evet, ben çok yakışıklıyım.
Ya boş yapma ben, söyle bakalım tankımı sen mi patlattın?
Yok, ben patlatmadım.
Tankın patladığında neredeydin, söyle çabuk.
Nerede miydim? Babana sor.
Ya ulan sen zorla kaşınıyorsun, seni çirkin yaptı. Yürü lan aşağı, yürü git, yürü git. Fakir ailesi onun icabına bakın.
Aha, bebek asker birini aşağı yolladı.
Gel lan buraya, gel buraya gel.
Ah, vurmayın vurmayın, durun ya, kaç kişi dalıyorsunuz?
Oh oh, dayak yeme sesleri geliyor. Neyse sorguya devam edelim. Bay Yengeç, senin burada ne işin var?
Sünger Bob'u arıyordum, bebek asker işten kaçtı.
Ya Bay Yengeç burada mı arıyorsun Sünger Baba sen de ya, Allah Allah.
He, burada arıyorum, sen burada ne arıyorsun?
Ya Bay Yengeç söyledim ya, tankın patlatan kişiyi arıyorum.
Yapma ya, kim patlatmış?
Neyse Bay Yengeç, neyse sen buralarda takıl hadi, sen takıl buralarda, ben devam edeyim sorguya. Sırada Sonic var. Sonic'i sorgulamadan önce arkadaşlar sizce buradaki iğrenç yaratıklardan hangisi yapmış olabilir, yorumlarda yazın, tamam mı? Bize destek olun lütfen. Iy, şu Wednesday'le şuna bakın ya, çok çirkin görünüyorlar. Sizce hangisi yapmıştır ya? Hemen yorumlarda yazın, biz de bulalım. Videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmayın. Neyse devam edelim Sonic'le. Sonic senin burada ne işin var?
Bebek asker oğlum gel biraz ben devam edeyim sorguya.
Ha, tamam babacım tamam, geliyorum. Of ya ne güzel devam ediyordum babacım. Neyse al devam et. Bu silahları da al babacım, lazım olur. Şunları da al. Şunları da al.
Tamam oğlum tamam, bu silahların hepsi bende. Ben sorguya devam ediyorum. Kimde kalmıştık? Sonic'le mi? Geliyorum Sonic.
Sonic senin burada ne işin var ya, sen böyle bir şey yapmazsın ki.
Kerem komiser zaten böyle bir şey yapmadım ben.
Ya Sonic öyleyse seni buraya neden getirirler?
Şehirdeki bütün korkunç yaratıkları topluyorlardı, beni de aldılar.
Ya iyi de sen korkunç yaratık değilsin ki ya arkadaşlar. Sonic korkunç bir yaratık mı ya? Şunlara bakın, bir de Sonic'e bakın. Sonic çok tatlı bence.
Çok teşekkür ederim Kerem komiser, böyle düşünmem beni sevindirdi.
Tamam Sonic, tamam tamam sen burada bekle hadi, ben sorguya devam ediyorum. Sırada Messi var. Messi Dünya Kupası'nı kazandın, sonra da tankı mı patlattın sen? Neden patlattın tankı, doğru söyle.
Yok Kerem komiser, ben tank falan patlatmadım.
Tank patladığında neredeydin, doğru söyle.
Maçtaydım Kerem komiser, herkese sorabilirsin.
Maçta mıydın? Kaç tane gol attın?
Üç tane Kerem komiser.
Tamam tamam inandım ama gözüm üstünde. Sen buralarda biraz takıl, geri geleceğim. Neyse devam edelim. Sırada bu ne lan böyle, ne kadar çirkin. Sen nesin böyle be, yüzün falan yok.
Sana mı soracaktım lan?
Bak bak cevaplara bak, yüzsüz herif, polise böyle cevap verilir mi?
Beni kızdırma Kerem. Gece evde yalnız kaldığında gelirim yoksa.
Ne yani, beni tehdit mi ediyorsun sen?
Hayır, ufak bir uyarı diyelim.
He anladım anladım, ufak bir uyarı demek ha. Ben sana şimdi uyarıyı gösteririm. Hadi yürü git lan aşağı fakir ailesi, şunun icabına bakın lütfen. Sıra Baldi'de. Ulan Baldi kafana ne olmuş böyle senin, kocaman olmuş.
Kerem komiser, artık bilgiden beynim büyüdü.
Allah Allah, çok şey mi biliyorsun?
Keşke benim de kafam o kadar büyük olsa, her topa kafa vururdum. Her şeyi biliyorum, lanet olsun bu kafaya, bilmediğim şey yok.
O zaman tankı kimin patlattığını da biliyorsundur.
He, olamaz.
Ne olamaz söyle.
İşte onu bilmiyorum, ilk defa bilmediğim bir şey çıktı.
Yalan söyleme Baldi, yalan söyleme.
Yalan söylemiyorum, bilmiyorum. Bu cahillik beni utandırdı. Lütfen beni aşağı at Kerem.
Yani normalde atmayacaktım ama madem bu kadar çok istiyorsun, istersen seni bununla atabilirim. Yürü git aşağı. Ulan bir de bana vuruyor hayvana bak, kendin at dedin aşağı. Allah Allah, neyse sorguya devam edelim.
Kerem komiser biraz ben sorgulayabilir miyim lütfen?
Ha bebek Tepegöz sen mi seslendin? Tamam tamam gel hadi sen sorgula, ben de yoruldum zaten ya, boğazlarım ağrıdı. Geç hadi sıra sende.
Çok teşekkür ederim Kerem komiser, ben sorguya başlıyorum ama yeni silahları alalım şuradan. Bunlar lazım olacak çünkü hepsini aşağı atmak istiyorum bunların ben ya. Şunu atmak istemiyorum, bu çok tatlı görünüyor ama. Ulan Messi yazık sana ya, sen buralarda düşecek adam mıydın ya? Neyse devam edelim. <laughs> Şu kızın güzelliğine bakın. Sen ne kadar güzelsin. Aşık oldum galiba ya.
Teşekkürler, sen de çok yakışıklısın.
Ama sen köpek balığısın galiba.
Hı hı, köpek balığı gibi giyindim.
Ulan köpek balıkları insan gibi giyse hoşuna gider mi?
Aa, ne kadar zekice bir düşünce.
Ne sandın ya? Zeki adamım ben.
Çıkışta bir kahve içelim seninle.
Bak bu köpek balığı kızla kahve içmek istiyor.
Bilmiyorum, düşünmem lazım. Köpek balığı kız. Bak şimdi sen karışma, kafanı kırarım senin. Neyse bir sorguya devam edelim. Tinky Winky senin burada ne işin var ya?
Bebek Tepegöz kanka.
Ne oldu Tinky Winky, neden ağlıyorsun?
Kanka ben bir şey yapmadım.
Ya ağlama ya ağlama, yapmadıysan zaten bir şey olmaz sana.
Köpek balığı kız baksana buraya.
Ya bir git Başımdan be.
He? Ulan Baxi bu kız benden hoşlanıyor işte, ne uzatıyorsun lan, yürü git aşağı, uğraştırma beni ya, Allah Allah ya. Neyse Tinky'yi konuşalım hadi.
Bebek asker şu bebek Tepegöz'ü çağır.
Şuna bak önüne gel aşağı atıyor. Bebek Tepegöz gel buraya.
Ya ne var kanka? Sorgunu mu yapmayalım burada? Allah Allah ya, hemen çağırıyorsunuz. İki kişi aşağı, aşağı attım hemen çağırıyorsunuz ya.
Olmaz bebek Tepegöz, sorgulamadan aşağı attın.
Ya köpek balığı kız benden hoşlanıyor, kıza kahve içelim diyor, ona bir şey demiyoruz ama.
Olmaz bebek Tepegöz, geç hadi geç dinlen biraz sen.
Babacım sen devam et sorguya.
Ben devam etmek isterdim ama o yaratıklardan korkuyorum.
Merak etmeyin merak etmeyin, ben bulacağım şimdi bunu yapanı. Zaten az kişi kaldı herhalde. Tinky Winky. Bu köpek balığı kızı ne yapmış bu aşağıya? Bu kızı korkunç bir şeye benziyor bence. Aa yok ya, tatlıymış. Neyse devam edelim biz. Tinky Winky sende mi kalmıştı? Kerem komiser ben anlattım her şeyi, ben yapmadım. Tamam tamam Tinky Winky üzülme, biz devam edelim sorguya. Sen de sıra Huggy Wuggy, söyle bakalım. Oğlumun tankını sen mi patlattın?
Hayır.
Peki olay olurken neredeydin?
Evdeydim.
Evin nerede?
Sana ne?
Ne demek sana ne? Ben polisim polis.
Avukatımı istiyorum.
<laughs> Avukatını istiyor.
Sen konuşma mağara adamı. Vallahi sopayı kafana vururum, sus.
Sana mı soracaktım? Konuşurum manyak kadın.
Hop hop sessiz olun sessiz, sorgudayız şurada. Sen de söyle artık söyle.
Avukatım olmadan konuşmayacağım.
Ee, ben de seninle uğraşmayacağım artık, şöyle bir gerilelim. Yürü git lan aşağı, yürü git. Fakir ailesi şunun işine bakın. Neyse biz de sorguya devam edelim. Sırada bu var. Çabuk söyle, olay zamanında neredeydin?
Evdeydim Kerem komiser.
Ulan herkes de evinde mi? Yalan söyleme, neredeydin diyorum.
Sen neredeydin Kerem? Belki sen yaptın.
Yo hayır ben yapmadım, ben neden yapayım?
Ben neden yapayım?
Ben sana soruyorum, cevap versene.
Ben de sana soruyorum.
Bak soruya soruyla cevap verme.
Ne demek soruya soruyla cevap verme?
Tankı kim patlattı?
Kim patlattı?
Sen patlattın işte.
Ben mi patlattım?
Bu elimdeki silahı görüyor musun?
Sen benim elimdeki sopayı görüyor musun?
Yok ya yok, ben seninle uğraşamayacağım. Şöyle biraz geri. Yürü git lan aşağı, yürü git. Fakir ailesi şunun icabına bakın lütfen. Ulan kadına bak, delirtti beni. Her soruya soruyla cevap veriyor. Neyse sırada Fred Çakmaktaş var.
Merhaba Kerem komiser.
Merhaba Fred Çakmaktaş, seni görmeyeli bayağı olmuştu. Küçükken hep izlerdim seni.
Evet artık emekli oldum.
İyi iyi ne güzel ne güzel. Ee burada ne işin var? Yoksa tankın patlamasıyla bir ilgin mi var?
Yok Kerem komiser, ben tak ne onu bilmem ki, ben taş devrinden geldim.
Doğru ya, sen daha bomba yapmayı öğreneceksin de tankı patlatacaksın da oho. Bunun için sana bir herhalde iki bin üç bin sene lazım.
Aynen Kerem komiser, lazım gerçekten.
Tamam tamam sen burada bekle, çıkınca sana güzel şeyler öğreteceğim, arkadaşlarına gösterirsin. Neyse sorguya devam edelim. Sırada bu ikisi kaldı. Bu ikisinden biri suçlu kesin. Sizce hangisi suçlu arkadaşlar? Bu çirkin şey mi yoksa Wednesday mi? Ulan çarşamba kesin senin başının altından çıktı bunlar. Arkadaşlar hangisi suçlu yorumlarda yazın, tamam mı? Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın, bize destek olun. Neyse sorguya devam edelim. Sen mi yaptın, doğru söyle.
Hayır, her şeyi Wednesday yaptı.
Aa, direkt sattı beni.
Ne? Sen mi yaptın? İşte bulduk seni.
Hayır ya, yalan söylüyor. O çirkin şeye mi inanıyorsun?
Yalan mı söylüyorsun?
Yo, bende yalan olmaz, Wednesday yaptı.
Çarşamba yaptı diyor.
Kendini aklamaya Çalışıyor.
Kendini aklamaya mı çalışıyorsun?
Wednesday yalancı.
Çarşamba yalancı mısın sen?
Hayır, o yalancı.
Allah Allah, hangisi yalancı karar veremiyorum. Hangisi yapmış olabilir ya arkadaşlar, arada kaldım, hangisi sizce? Bu iğrenç yaratık mı, bu Wednesday mi, hangisi ya? Ben bundan şüpheleniyorum ya, bu çok çirkin.
Sana her şeyi anlatıyorum. Wednesday bana geldi dedi ki tank patlatacağız. Dedim yok asla olmaz. Yok dedi olur dedi. Olmaz yapma dedim olmaz.
Eee sonra?
Dedim ona Kerem komiser seni bulur dedim yapma dedim. Dinlemedi tek başına patlattı tankı.
Vay hain. Wednesday her şeyi öğrendim.
Bir de benden dinler şey o zaman.
Doğru ya, bu tarafı dinledim bu tarafı dinlememek olmaz. Ya da şöyle yapabiliriz. İkiniz de aşağı atabiliriz. Yürüyün lan aşağı. Sizinle mi uğraşacağım ben, yeter lan yeter.
Ulan biri diyor ben yapmadım, biri diyor ben yapmadım. Allah Allah yeter ya. Tinky Winky bak atarım senin aşağı, çekil şuradan. Şşt, köpek balığı kız, bebek Tepegöz'e kahve içmeye git, tamam mı?
Tamam gideceğiz tamam.
Sakın kötü bir şey yapma, seni de aşağı atarım bak. Neyse devam edelim. Messi ayağını denk al oğlum, ayağını denk al. Güzel oyna topu. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın, tamam mı? Bildirimleri de açın. Suçluyu bulduk sonunda. Tabii ki de sizin yardımlarınızla bulduk. Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hepinize kalp atacağım yorumlarda. Böyle videoların devamı için videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.